Ben oynayamam bunu.
Oynarsın oynarsın kardeşim benim.
Görünüyor mu lan? Şşş,
Ha? Ner
Efendim abi.
görünüyor mu?
ne?
Beni görebiliyor musunuz mu?
Neredesin lan?
Nerede? Al!
<laughs> Siz onunla konuşun.
Where are you?
Benim sesim çıkmıyor ki.
Tuğkan sen sen E M F'le gez babali. Bunlar bırak. Aç E M F kapalı.
Al! Oy dedi lan. Oh
Lan dur!
Kaç.
yeah dedi lan.
O burada burada burada.
Tuğkan kaç.
Kapı kapandı. Don't kill me! Don't kill me! I'm I'm friendly, I'm friendly.
<laughs> Lan yüzüme niye kapatıyorsun? Bismillahirrahmanirrahim.
Yürü yürü, hızlı ol, hızlı.
Burası mıydı lan? Ağzına sıçayım.
Yemek masasının oralarda öttü.
Kamerayı kuruyorum bence önce.
Aa!
Yok yok, bunu kur.
Ah!
Dur oğlum dur.
Ah!
Kork.
Sakin mi etraf?
Bilmiyorum ki.
Ah! Ah! Ah!
Narakamasıkı ne dedi?
Düz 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 düz.
Beni alma ne olur, beni alma bir daha.
Vallahi öleceğim.
Beni alacak, beni alacak.
Hayır.
Dök dök suyu dök suyu dök.
Suyu döküyorum.
Dök. Geliyor. Sağ tık. Sağ verin. Sağ verin.
Woohoo! Kapa kapa kapa.
Aynen abi.
Ya birbirimize takılmak çok kötü.
Aynen, aynen.
Dur dur dur. Ben bir tane medkit aldım, ne olur ne olmaz.
Ananı sikeyim.
Kapadım. Wow!
Geldi. Diyorum.
Nasıl ya, niye?
Diğer kamera patates.
Baboli sende silah ne var?
Evet verdi.
Glock.
Oğlum oğlum.
Vereyim mi sniper sana? Bende Glock var. Mermi at istiyorsan sniper sana vereyim.
Geldi lan geldi geldi. Geldi amına kodum geldi.
Hadi diyor oğlum, gidiyorlar yani haritanın dışına gidiyor.
Aa, Bigfoot! Aa!
Nasıl Bigfoot lan?
Ne?
Sallama amına.
Lan ayakta yürüyen ayak vallahi ormanın içine girdi orospuyum ki.
Nerede?